Bugün sizlerle Minecraft videosu çekeceğiz. Parkur çekiyoruz. Başlayalım biz. Yani değil mi Ahmet?
Hı hı. Başlayalım.
Ben başlayalım.
Hadi başlayalım.
Oo.
Ne var? Bende lav yok.
Lav var bende. Şimdi ben burada.
Ya nasıl olsun, kolay olsun benimki. Kolaya girelim.
Benimkinde lav var.
Hadi joke lol.
Aha öldüm.
LOL mu?
Öldüm.
Bundan başlayalım.
Arkadaşlar.
Tamam. Burası nereymiş ki?
Ha. Ben şura.
Ne diyor?
Ben gideyim şuraya bir.
Joker lol. Yok, ben şuraya bir gireyim. Değil mi?
Ya öleceğiz ya gene.
Abi.
Hep ölüyoruz ya. Başaramıyoruz. Arkadaş ya.
Bir tane.
Af. Ben mavi olmayacağım ya. Ben şey olacağım, yeşil olacağım.
Yeşil açma.
Ay, kırmızı olacağım ben.
Kırmızı kaldı be.
Ben kırmızı olacağım.
Ace geldi bana. Kolay.
Normal. S.
Aa, sana da mı o geldi?
Ben normale gireceğim.
Ben e, e, kolaya girdim ya.
Hı.
Kolay daha kolay.
Burada bir bak yok.
<laughs> Kolay daha kolay.
Aha. Aha. Bana şey geldi, gaz geldi. Ne yapacağım ki? Aha sandık çıktı.
Ahmet, kapıyı açın benim.
Bana bir tane sandık çık.
Ona orada kalacaksın Aysima.
Bana durun be.
Ya, değiştirme olmasın ya. Kendi girdiğimiz kapıda oynayalım.
Benim mavi zor. Ya da ben yapamıyorum. Benim burada yayın olması gerekmiyor mu?
Sen yapamıyorum. Neden ki? Yanlış anlaşıldı.
Ee, ben ne vuracağım?
Kolayı kazanamıyorum. Ne yapayım ben?
Ne vuracağım?
Kolayı yapamıyorum.
Şuradan mı vuracağım?
Ben başka neyi yapayım?
Ben ne vuracağım?
Kolayı yapamıyorum be.
Aa, sınırsız okum var, tamam. Şuradaki şeye vurmaya çalışacağım.
Benim de. Sınırsız ok verdi değil mi?
Arkadaşlar. Hı hı.
Ben şurada sandığı açtım.
Herhalde şunun gözünü vuracağız.
Ya zıplamıyor bu. Çok gıcık etti ki zıplamıyor. Bak şuraya kadar.
Aha vurdum. Niye açılmadı?
Ya bak zıplamıyor ya. Yavaş yapayım o zaman.
Olmuyor ya.
Tamam.
Ne yapacağız? Tavana mı vuracağız?
Ya. <laughs> Bak şuraya kadar.
Aa kapı açılmış. Benim haberim yok. Tamam buradan.
Bu ne zormuş.
Geçelim bakalım.
En kolayı yapamıyorum ya. Gıcık. Bir iki blokluk şeyi yapamıyorum. Be belki de beş blok.
Kapı mı açılacaktı ki?
Blok, blok, blok. Ya normal daha mı kolay ki? En kolayına girdim ya. Zoru kazanıyormuşum.
Ben normale girdim.
Dur bir de normale gireyim ben de. Belki normal daha iyidir.
Vurulmuyor ki ya kapı.
O harda girmişim.
Ana.
Normal.
Ha, kapı açılmış zaten.
Normale girdim.
O bana kılıç verdi. Kafalık verdi. O dur süper.
Her kapı aynı yere gidiyor.
Ama ben şunlardan alayım be. Bakayım. Oy.
E, girdim işte.
Süper.
Burayı kazanacağım be.
Oy arkadaşlar.
İnadım inatla kazanacağım bu. Zoru.
Bana kılıç verdi. Dur ben şunu şuraya bir alayım.
Zora, zora geçtim lan. Ya zorun yarısında kaybettim.
Şunu şuraya alayım.
Zorun sonlarında kaybettim be.
Dursun be. Şunu şuraya alayım. Tamam. Minecraft orada dursun.
Ben yanlışlıkla zora girmişim. Emre yanlışlıkla en zora girmişim.
Tamam.
O yüzden yapamıyorum. Bismillah. He, şuraya atlayamam zorda.
Ahmet zombileri aç.
En son.
Zombileri aç.
Oo.
Zombileri aç Ahmet.
Dur. Kaybeden.
Aç aç be.
Anam. Ya Emre dur bir ya. Açtım.
Ah, siktir, zombi pigman bastı. Aha.
Aa.
Atarsak şöyle.
Ya kazanmıştım.
Aha yandık. Aç aç Ahmet.
Emre donuyor donuyor çok iyi bir şey doğduğu için.
Ben de sesini kısayım o zaman. Tamam.
Sesten dolayı değil zaten.
Ben de buradan geçeceğim.
Cana donuyor donuyor. Baba Emre ben uçarak geçeceğim ya.
Buradan geçeceğim.
Şöyle uçulmuyor zaten.
Burada ne var? Bir şey yok.
Uçulsa uçacağım.
Burada ne var?
Kazanmıştım, en sonunu kaybettim ya.
Bir şey yok.
En sonunda kaybettim.
Ben şuradan hemen şuradan geçebilir miyiz?
Ananı sikeyim.
Ahmet bir sus ya. Çok bağırıyorsun.
Bağırırım.
Aha buradan geçirmiyor. Aha geçtim.
Geç. Ben de buraya geç. Bitti. Şuraya.
Şuradan basacağız, basacağız, basacağız.
Buraya kadar kolay. Gerisi zor. Şurası zor.
Oha, oh, benim bölümüm çok uzun ya. Herhalde bitirdim ben. Bakayım bir aşağısına. Bir şey yok. Ben buradan geçeceğim, tamam.
Bitirdin mi?
Yok. Aha. Ben burada ne bulacağım? Kapıyı mı kıracağım? Kapıyı mı kıracağım Minecraft'la? Şöyle mi? Bununla mı? Kapı da kırılmıyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Tamam, ben bununla gireyim. Mecbur.
Ay bir ağzını açıkta.
Kırmamız gerek.
Gir. Emre burada çok değişik oklara atıyor. Oraya geçtim de oklara geçtim.
Öf, çok yorucu ya.
Şimdi oklara geçtim.
Ölüyor mu lan?
Buraya da tamam. Yavaş yavaş kapılar kapanmaya başladı. Oklar kapanmaya başladı.
Burada ne oluyor? Ee,
Gitti. Zorlaşıyor. Zor.
Ee,
Ya hiçbir şey göremiyorum.
ne yapacağız ki burada?
Açıldı ya. Evet oldu.
Hmm.
Oo, gittikçe uzaklaşıyor düğmeler. Görünmüyor. Buna daha kolay. Ya bitmiyor ya, görünmüyor hiçbir şey.
Bakayım ne var orada? Bir şey gözükmüyor ya. Arkadaşlar.
Kapkaranlık. Aa ben gittim.
Burada da karanlık.
Emre gitar ne yapıyor? Neredesin ki? <clears throat> Hayır.
Burada duruyorum ben. Neyse arkadaşlar. Ben şimdi burada videoyu bir durdurayım, hemen geri.
Emre kazandı.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Buraya geldik. Öbür bölüm bitti. Ahmet sen hangisini seçiyorsun? Gel beraber gidelim.
Burası aynı herhalde.
Maviye gidelim gel ya.
Evet, sonra gel, sonra kırmızıya geçelim. Ne oldu lan?
Oo dur dur çık bir.
Sana da geldi. Gel.
Dur. Bir, bir daha bir geçeyim.
Yok gel, geçti. Neden eline? Gel.
Tamam dur koyayım şunu bir. Hmm, çok dolu tamam. Şimdi nereden gidelim Ahmet? Hangisine bassak?
Buna tıkla. Bova.
Dur çık bakayım.
Al. Sıra sıra şimdi bunu al. Tamam.
Dur ben bir alayım.
Al sen de. Şimdi de ok alalım. Dur çekil de ben alayım. Heh, tamam şimdi sen de al.
Al, tamam ben de geç. Özür. Sağ.
Ama bu güzelmiş değil mi?
Evet bu çok güzel.
Beğendim ben bunu.
Ben bunları
Böyle şeyler falan oluyorlar. Love.
şunlar şurada bir dursun tamam.
Aa çok güzelmiş.
Şimdi ne yapalım Ahmet?
Şimdi buraya düğmeyi koyacağız ve kazanacağız. Hadi.
Düğme mi arayacağız?
Düğmeyi bulalım. Düğmeyi bul oyunu.
Tamam.
Düğme nerede?
Her kapıdan geçiyoruz yani.
Ne?
Yok buradan geçmiyoruz, şuradan.
Gel.
Tamam düğme nerede?
Ha. Şimdi düğmeyi bulacağız burada. İlk düğmemizi arayalım.
Her yere bak.
Evet.
Şöyle bir bakalım. Şöyle.
Ha kapandı.
Buldun mu?
Bulamadım.
Şöyle bakalım. Yok. Ben ilk girişe bir bakıyorum. Buldum mu? Yok değilmiş. Nerede?
Düğmeyi bulan kazanır. Çok değişik bir oyun.
Buton nerede ki?
Bilmiyorum.
Arkadaş buton yok ya.
Evet şuradaki de değil ama buton. Şu buton değil.
Tamam o değil.
Onlar başka kapının butonu. Onlar değil butonlar. Haberin olsun da o, o diye geçme.
Hemen şunu bir alayım da.
Bunlar doluydu. Bak bu sarmaşıkları boşuna mı koydular?
Yani. Bir bakalım dur.
Sarmaşıklardan da çıkmış ol çıkacağız.
Aynen.
Çıkabiliriz. Bak yukarı çıkıyor çünkü bu rastgele koysalar ben de
Ben çıkamıyorum ya.
Kesin yukarıdadır. Yukarıdadır.
Ama biz çıkamıyoruz.
Aynen. Aa, ben çıktım. Bakayım burada mı? Oha, harita bitiyor. Yok Ahmet, burada yok.
Değil mi? Tamam o zaman.
Değil. Oraya geçme, aşağı in.
Tamam işte aşağı değil mi? Nerede ki bu?
Nerede ki?
Şu yukarı çıkayım bir de. O kadar da kolay sandım ben ya.
Aynen. Normalde hep kolay olur.
Hep kolay sandım.
Bakayım şurada mı? Bakayım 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 bakayım. Nerede ki? Orada mı?
Yok.
Hı. Yok.
Burada da değil ya. Nerede ki?
Aa, yoksa yok. Bakayım bir. Nerede olabilir ki? Ya biz kaçırıyoruz? Arkadaşlar gördüyseniz söyleyin. Değil mi?
Hı.
Gördüyseniz söyleyin yorumlarda.
Ben hiçbir şey görmüyorum şu an.
Aynen, biz bir şey görmüyoruz. Yok arkadaş burada. Buralarda yok. Masa var.
Yoksa koymayı mı unuttular?
E yani. Çünkü bir şey yok, her yere baktık.
Aha buldum.
Neredeymiş?
Şurada.
Hani?
Şuraya koymuş.
Şekli değişti. Beni ayağına bastı, şekli değişti.
Ne?
Bak beni ayağına bastı, şekli değişti.
Hani nerede? Hani nerede Ahmet buton?
Şuradaydı.
Ha, orada mıydı? E ne yaptık?
Aa, gel gidelim.
Kaldık.
Ne?
Hadi geçelim o zaman.
Burası açık değil mi?
Ama geçilmiyor kapılardan.
Gel. Evet.
Şimdi hangi şey açıldı? Dur be.
Kazandık ki. Işık yandı.
Kazandık mı? Ee, bitti mi?
Hı.
O zaman kutlayalım, ben dışarı çıkacağım. Çıkabiliyorsak.
Kazandık.
Çıkamıyoruz. Oo, kutluyorum.
Çıkamıyor mu?
Yok, ben ok atıyorum.
Neden çıkamıyor? Aa. Dışarı ok gidiyor mu?
Gidiyor.
Tırmayın. Küçük tavuk
Tavuk geber. Bak sen oraya atacağım. Atamadım ki.
gelmiyor.
Tamam arkadaşlar, bu, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Görüşürüz. Elveda.